Herkese merhaba. Soslu pirzola tarifiyle bugün sizlerleyim. Hemen tarifime geçmek istiyorum. 4 parça pirzolam var. 4 porsiyon yapacağım. Miktarını yine siz belirliyorsunuz. Hemen yanmaz bir tenceremize, yanmaz yapışmaz bir tenceremize sıvı yağ ekliyorum. Ocağıma alıyorum. Yağım biraz ısınınca pirzolalarım için atacağım. Çok fazla tavanızı doldurmayın. Mühürleme işlemi dediğimiz işlemi yapacağız. Çok doldurursanız suyunu salar pirzolalar. Pirzolalar mühürlenene kadar biz de bir diş sarımsak ve 4 adet arpacık soğana ihtiyacım var. Arpacık soğan yoksa normal soğan kullanıp bunları ikiye bölebilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle. Sarımsakları da çok minik değil. Yemekleri doğradığımız gibi çok minik olmayacak. Hafif dişe gelsin dedikleri tarzda olacak. Pirzolalarımızı çevirelim. Aynı şekilde arkalarını da pişirelim. Altları da aynı şekilde piştikten sonra artık pirzolalarımızı bir tabağa aktarabiliriz. Tenceremizden, tavamızdan alalım. Bu aşamada şöyle yemek kaşığının ucunda tereyağı alıyorum. Biraz da sıvı yağ üzerine ekliyorum. Tereyağı yoksa margarin ekleyebilirsiniz. Ve bir yemek kaşığı ise domates salçası ekliyorum. Şöyle salçamı yağda birazcık kavuruyorum. Ocağımızın altı kısıkta olsun lütfen. Salçamın üzerine hazırlamış olduğum soğan ve sarımsakları aktarıyorum. Ve bunları da birazcık yağda çeviriyorum. Hem de sosa bulamış oluyorum. Şimdi bu aşamada yeniden pirzolamızı ekliyoruz sosumuza. Onları da şöyle bir soslamış oluyoruz. Evire çevire.
Bu şekilde. Zaten çıtırdamaya başladı. Artık bu aşamada baharat ekleyeceğim. Bir çay kaşığının ucunda kimyon, bir çay kaşığı dolusu pul biber, bir çay kaşığı dolusu karabiber, bir tatlı kaşığı ise tuzumu ekliyorum. Ve son olarak da kekiğimi de birazcık bir çay kaşığı kadar yine ekledim. Gördüğünüz gibi. Bu aşamada çevirmeye gerek yok. Şimdi artık salçamız da kıvamını aldı. Bu aşamada tıpkı pirinç pilavı yapar gibi üzerine dolduracak kadar su ekliyorum. Ve kapağımı kapatabilirim. Ortalama 20-25 dakika kadar pirzolalarımız pişecek güzelce. Daha sonra servise hazır olacak. Hatta biraz daha su aktarayım. Sosu tam olsun. Bu şekilde olacak hanımlar. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.